Yorgun, zamanın çarkında ezilen güneş, gözleri kapanıp çehresi solmuş. Grup vakti yanar ufukta ateş, uyuklama neden, çok mu yorulmuş? Hayatın çilesi yıkıntısıyla, hüzün nameleri geliyor kuştan. Sırtında bir günün sıkıntısıyla, güneş telaş ile iner yokuştan. Sema kıpkırmızı, yanar akisler, gölgeler üzgün ve muzdarip gider. Kırık kalbim ile kanar akisler, benim gibi yorgun ve garip gider. Grupla kapanır göz kapaklarım, bana arkadaştı sanki gölgeler. Çözülmüştü birden diz kapaklarım, yakmıştı beni o anki gölgeler. Batan şu güneşten yorgun adımlar, meçhullere doğru ufuktan iner. Vakarlı ve sessiz, olgun adımlar, mutlak bir aleme sessizce gider.